Markete.
Gel Melisa. Yayın, yayına çıkmak ister misin?
İster.
Selam veririm.
İster ister. Melisa ne haber?
İyi Çağrı sen. Bunların görüntüleri yok.
Yayındayım ben. O tarafta görüntü.
Ha, sadece profil foton gözüküyor.
Ha, o da gitmesin, dikkat et.
Hadi görüşürüz. Donduk donduk.
Ha, soğuk mu hava? <laughs> Karaman öyle gülme, kızları korkut.
Gerizekalı aptal.
Allah Allah.
Sen nerede oturuyordun Hasan? Bir söylesene bana.
Niye abi, ne oldu ki ya?
Ya sen Soğanlı'da oturmuyor mu? Amına soktum. Sen Soğanlı'da oturmuyor mu?
Ya.
Sen mısır gevreği yemeği kendin hana hak görüyorsun ya. Allah Allah. Vallahi yiyeceksin şimdi kelebe ya. Gerizekalı.
Gerizekalı.
<laughs> Yavrucuğum. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yağmuşum bir şey sormak istiyorum. Bir şey merak ediyorum ama asla merakımı giderecek cevaplar vermiyorsun.
Evet. Evet.
Ben diyorum ki bu üç tane hanım kızımız bu gece Bosna'da neler yapacak onu merak ediyorum ben.
Evet. Biz şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Heh.
Eve gideceğiz, eşyaları bırakacağız. Ondan sonra belki gece pub'a gideceğiz.
Çok güzel. Eşyalarla niye çıktınız? Eşyaları bırakacaktınız madem.
Hayır, eşyaları şimdi aldım. Normalde biz bir tur eve gittik, geri çıktık. Şimdi tekrar eve gideceğiz. Anladın?
Bir dakika, bir tane piç kurusu bir şey yazmış da Melisa duyuyor diye şaka bombardımana tuttu yayını lavuk yazmış. Onu bir banlayayım, geliyorum. <laughs>
Geliştirsin.
Bak Furkan, şimdi sikeceğim seni bak Furkan.
Geliştirir ya. Okul burası.
Sen yayın niye bu kadar... Furkan, Furkan. Mal Furkan. Bir muayeneye gittim. Çok acil bir şekilde doktor alelacele dedi, hemen dedi operasyon almamız lazım. Niye falan. Acil penis küçültme yapmamız gerekiyor dedi. Dedim hocam yani çok aciliyeti ne durumda dedim yani bunu acil olarak. Dedi ki çok acil dedi yani bir canlının daha dedi <laughs> canı yakmadan.
Ne kadar komik.
<laughs> Ne kadar komik.
Azıcık çekmiş.
Disiplinsiz ya bak.
Aa temiz.
Ee, o bu da
İkisi de bir de kırmızılık müdahale yapıyor.
Adamı, <laughs> adamı yanlış anlama az da sikecekmişiz adamı yani. Buna da verilir anladım. Neyi temiz amına koyayım.
Ulan
Lan biraz elinizi vicdanınıza koyun. Allah belanızı vermesin.
Ben bile utandım.
Adam harbi utandım amına koyayım izlerken pozisyonu, anladın mı? Bir de eşek Ali arkadan diyor ki temiz diyor amına koyayım.
Objektif mi abi?
Allah belanı vermesin. Böyle yorum yapılır. Biri çekmiş, biri ayağına basıyor. Arkadan biri uçan tekmeyle geliyor.
Üç kişi yıkamamış.
Bizim buradaki yorumlar şöyle temiz. Aa!
Aa bak bu pozisyon gösteriyor.
Vurmuş, bayağı vurmuş.
Uzaklaşmak istiyor Barış Alper.
Kalk lan diyor. Lan kalkın çıkarın. Gol geldi, dirsek vurdu bana. Adamı yaptı.
Fenerbahçeli yedek oyuncuların da
Hiçbir şey yok. Oyna lan kalk. İngiltere'de vursalar oynarsın.
tepkisi var.
Oğlum bak beni sinirlen cinnet geçirtme bana.
Yaşanan tartışma da maçı.
Ya bırakın! Hakem! Bırak beni!
Var. Oyunun içinde.
<laughs> Arkadaşlar şöyle, oradaki tansiyonu size aktarmak için yaptım. Aktarmak, tansiyon, öyle bir tansiyon var orada.
Bana geçti.
Bu Mourinho falan abi hepsi hikaye. Oyuncular oyuncular. Bu Ali Koç uğursuz. Uğursuz.
Evet, buna da böyle bu yoruma da katılıyorum.
Bu adam lanetli abi. Bu adam istifa etmeden Mourinho da gelse,
Evet.
Beyler Fenerler uyanıyor galiba.
Guardiola gelse olmayacak yani.
Abi, Mami el at Mami bir şey yap.
Bu adamın yüzü gülmesin diye olan bize oluyor.
Arkadaşım bodybuilder bir Taylandlı kadındı.
Yapma. Sen o bodybuilder Taylandlı kadınla cinsel münasebet yaşadın ve kadın regli olmadığı için hamile kaldığını zannettin.
Hiç girmedim. Hayır, hayır, hayır.
Ama sonra araştırmaların sonucunda kadın bodybuilder olduğu için mi regli olmadığı ortaya çıktı.
Anasının amı. Yok.
Böyle bir anı lazım.
Aynen. Nasıl?
Bunun altına böyle bir anı lazım bunu bilmen için.
Giden kadındı.
Güzel bilgi.
Böyle mi oldu Gökhan? Harbiden söyle.
Öyle olmadı. <chuckles> İyi ki de olmamış.
Siz bununla birbirinize girdiniz amına koyayım.
<chuckles>
Baktın iki ay oldu tık yok. Aşkım niye regl olmadın falan filan derken kadın meğersem sporcu olduğu için regli olmuyormuş muymuş? Ben böyle bileceğim bu hikaye böyle. Benden böyle girdi artık bu hikaye kafama.
Tamam, sen de öyle kalsın o zaman.
Ben de böyle tanıyorum Gökhan abiyi.
Sen öyle mutlu olacaksın.
Sen Taylandlı sporcu kadınlarla seks yapma anını gelip benim yayında anlattığın için çok teşekkür ederim. Tamam mı?
Rica ederim ya, ne demek.
Aleykümselam.
DoorDash yapacağım gündüzleri, akşamlara, akşama doğru eve gelip gece yarısına kadar otuz bir çekeceğim.
Kahve siparişi de vereceksin mi?
<laughs> Gündüzlere çıkacağım, elli dolarlık DoorDash yapıp eve gelip akşama kadar attıracağım.
Gece yarısını.
<laughs>
<chuckles>